Merhaba sevgili izleyiciler. Bu büyülü ve unutulmaz hikayenin final bölümüne hep birlikte hoş geldiniz. Bu bölümde yalnızca bir dizi değil, aynı zamanda kalbinizin en derin köşelerine dokunacak bir yaşam masalı izleyeceksiniz. Çünkü Demirhan ailesinin yıllardır süren sancılı, çetin ve gözyaşlarıyla yoğrulmuş yolculuğu artık yerini huzura, sevgiye ve sonsuz bir bağa bırakıyor. Final bölümüne girerken Hira'nın sancılarla başlayan o uzun geceyi Orhun'un avuçlarındaki sabır ve dua ile tamamlaması, dizinin tüm izleyicilerini ekran başına kilitleyen ilk andır. Her adımı fedakarlıkla örülmüş olan bu yolculuk artık yeni bir mucizeyle taçlanmaktadır. Hira, sağlıklı bir erkek bebek dünyaya getirir. Orhun'un gözlerinden süzülen yaşlar, minik bebeği ilk kez kucağına alırken yüreğinde patlayan şükran duygusunu gösterirken, Hira'nın yüzündeki yorgun ama huzurlu tebessüm izleyicinin kalbini paramparça eder. Tam her şey yoluna girdi derken sahne kararır, bir sessizlik olur ve aniden zaman beş yıl iyi ileriye atlar. Artık Hira ve Orhun'un minik mucizeleri beş yaşına gelmiş, haylaz ama sevgi dolu bir çocuk olmuştur. Babasının ellerine sımsıkı sarılan, annesinin eteğinden ayrılmayan bu küçük oğlan, artık izleyici için yalnızca bir karakter değil, tüm dizi boyunca dökülen gözyaşlarının, edilen duaların ve tutulan umutların vücut bulmuş halidir. Aynı zaman diliminde Sahra artık on yaşına gelmiş. Ailesinin aldığı büyük bir kararla İngiltere'ye, hayallerinin peşinden gitmek üzere yola çıkmıştır. Elinde tuttuğu günlüğe yazdığı o satırla ise geleceğin ona ne getireceğini bilmeden kurduğu masum ama cesur hayallerin simgesidir. Ailesinden uzak kalacak olmanın burukluğuyla uçağa binerken gözleri dolu doludur ama yüreğinde taşıdığı umut onu ayakta tutar. Tüm bunlar olurken Aziz ve Elif'in hikayesinde de yeni bir sayfa açılır. Eğer zaman atlaması olmasaydı Elif'in hamilelik haberi kulaktan kulağa yayılacak ve aile büyük bir sevinçle bu haberi karşılayacaktı. Ama şimdi beş yıl sonrasında o bebek.
Haber yavaşça geldi, bahar esintisi gibi evi okşayarak ve uyuyan kalpleri uyandırarak. Elif içinde büyüyen yeni bir hayatın kesinliğini hissetti ve bu sırrı değerli bir şekilde sakladı. Kalbi gizli ama derin bir neşeyle parlıyordu. Azize söylediğinde sarılışı her şeyi anlattı. Bu, uzun zamandır bekledikleri bir rüyaydı. Nihayet gerçeğe dönüşen bir umuttu. Aile değişimi hissetti, anneler şefkatle çocuklara bakıyor, babaların kahkahaları evde yankılanıyordu. Herkes aynı duyguyu paylaşıyordu. Küçük jestler, kahvaltıda masaya konan fazladan bir bardak süt, gizli bakışlar ve paylaşılan gülümsemeler, bu değerli bekleyişi sessizce kutlama şekilleri haline geldi.
Elif sevgiyle kuşatılmıştı. Aile geleceğin umuduyla birleşmişti. Herkes destek ve gelecek çocuk için hayallerini sunuyordu. Her gün onları klanlarının yeni üyesiyle uzun zamandır beklenen buluşmaya biraz daha yaklaştırıyordu. Her şeyi şefkatle hazırlıyorlardı. Bekleyiş sakin bir melodiydi. Eski yaraları iyileştiriyor, evi ışık ve yeni bir huzurla dolduruyordu. Demirhanlılar sadece bir bebek beklemiyordu. Yeni bir dönemi, umut ve paylaşılacak mutlulukla dolu bir dönemi karşılıyorlardı. Beş yıl geçti ve hayat yavaşça akışına devam etti. Evin her köşesinde yeni anılar örerek. Ev kahkahalarla, küçük ayak sesleriyle ve hiç bitmeyen neşeli bir enerjiyle dolup taşıyordu. Elif'in kızı, annesinin ışıl ışıl gözleri ve babasının parlak gülümsemesiyle ailenin atan kalbi oldu. Herkesi etrafında birleştirdi. Küçük elleri eski yaraları iyileştirdi, şefkati geri getirdi ve herkesi şimdiki zamana demirledi. Aşkın nihayet özgürce ifade edilebildiği yere. Bir akşam odayı loş ışık sararken Aziz fısıldadı. Ailemiz tamamlandı. Bu, kalplerinde derin yankı uyandıran basit bir gerçekti. Bu sözler, zorlukların sonunu, kalıcı bir neşenin başlangıcını ve umut dolu yeni bir bölümün açılışını işaret etti. Çocuk, hayranlık, masumiyet ve bulaşıcı bir merak getirdi. Onlara her anın kıymetini bilmeyi ve dünyayı yeni gözlerle görmeyi öğretti. Geçmiş soldu. Yavaşça sevgi, anlayış ve herkes arasında içten bir affedicilikle yer değiştirdi. Onunla birlikte aile tamdı. Sadece sayıca değil, aynı zamanda ruh, uyum ve huzur içinde. Birleşmiş bir şekilde, her paylaşılan anın tadını çıkararak ve geleceğe güvenle bakarak her zamankinden daha derin bir mutluluk buldular. Yemek masası Demirhanlı evinin kalbiydi. Gelenek ve kahkahalarla canlanıyordu. Anneler zarafetle hareket ediyor, her yemekle besliyorlardı. Babaların şakaları ve hikayeleri odayı sıcaklık ve neşeyle dolduruyordu. Çocukların kahkahaları ve sohbetleri akşamın melodisiydi. Elif'in kızı şimdi beş yaşında gününü gururla anlattı, dedesini neşelendirdi. Her ses, çatal bıçak sesleri, sohbet, kahkahalar mükemmel bir uyum içinde karıştı. Bu sadece bir yemekten fazlasıydı, birliğin bir kutlamasıydı. Burada sevgi ve bağ her buluşmada yenileniyordu. Akşam yemeğinin neşeli karmaşasının ortasında Hira tanıdık bir ürperti hissetti. İçinde büyüyen gizli bir umut, henüz adını koymaya cesaret edemediği tatlı ve gizemli bir duygu. Elini karnına koydu ve Orhun fark etti. Bu gizli jestin anlamını anında kavradı, dudaklarında suç ortaklığı dolu bir gülümseme belirdi. Paylaştıkları bakış çok şey anlattı. Heyecan, sevgi ve destek sözü, bu yeni macerayı birlikte aşmak için sessiz bir söz.
Bu sessiz alışverişte onlar için yeni bir bölüm başladı. Gelecek için hayaller ve umutlar örülüyordu. Aile gülerken Hira ve Orhun özel neşeleri içinde keyif sürdüler, şimdilik sadece onlara ait olan bu sırrın tadını çıkardılar. Bu yeni hayat, yakında ailelerinin dokusuna başka bir iplik katacak, ortak hikayelerini mutluluk ve şefkatle zenginleştirecekti. Sırları değerli bir hediyeydi. Akşama sıcaklık katıyor, günlük yaşamın karmaşasında paylaşılan bir hazineydi. Gelecek umutlarla parlıyordu. Hikayeleri bitmekten çok uzaktı, ışık ve umutla dolu, yazılmaya hazırdı. Haber yavaşça geldi, bahar esintisi gibi evi okşayarak ve uyuyan kalpleri uyandırarak. Elif içinde büyüyen yeni bir hayatın kesinliğini hissetti ve bu sırrı değerli bir şekilde sakladı. Kalbi gizli ama derin bir neşeyle parlıyordu. Azize söylediğinde, sarılışı her şeyi anlattı. Bu, uzun zamandır bekledikleri bir rüyaydı. Nihayet gerçeğe dönüşen bir umuttu. Aile değişimi hissetti, anneler şefkatle çocuklara bakıyor, babaların kahkahaları evde yankılanıyordu. Herkes aynı duyguyu paylaşıyordu. Küçük jestler, kahvaltıda masaya konan fazladan bir bardak süt, gizli bakışlar ve paylaşılan gülümsemeler, bu değerli bekleyişi sessizce kutlama şekilleri haline geldi. Elif sevgiyle kuşatılmıştı. Aile, geleceğin umuduyla birleşmişti. Herkes destek ve gelecek çocuk için hayallerini sunuyordu. Her gün onları klanlarının yeni üyesiyle uzun zamandır beklenen buluşmaya biraz daha yaklaştırıyordu. Her şeyi şefkatle hazırlıyorlardı. Bekleyiş sakin bir melodiydi. Eski yaraları iyileştiriyor, evi ışık ve yeni bir huzurla dolduruyordu. Demirhanlılar sadece bir bebek beklemiyordu. Yeni bir dönemi, umut ve paylaşılacak mutlulukla dolu bir dönemi karşılıyorlardı. Beş yıl geçti ve hayat yavaşça akışına devam etti. Evin her köşesinde yeni anılar örerek. Ev kahkahalarla, küçük ayak sesleriyle ve hiç bitmeyen neşeli bir enerjiyle dolup taşıyordu. Elif'in kızı, annesinin ışıl ışıl gözleri ve babasının parlak gülümsemesiyle ailenin atan kalbi oldu. Herkesi etrafında birleştirdi. Küçük elleri eski yaraları iyileştirdi, şefkati geri getirdi ve herkesi şimdiki zamana demirledi. Aşkın nihayet özgürce ifade edilebildiği yere. Bir akşam odayı loş ışık sararken Aziz fısıldadı. Ailemiz tamamlandı. Bu, kalplerinde derin yankı uyandıran basit bir gerçekti. Bu sözler, zorlukların sonunu, kalıcı bir neşenin başlangıcını ve umut dolu yeni bir bölümün açılışını işaret etti. Çocuk, hayranlık, masumiyet ve bulaşıcı bir merak getirdi. Onlara her anın kıymetini bilmeyi ve dünyayı yeni gözlerle görmeyi öğretti. Geçmiş soldu. Yavaşça sevgi, anlayış ve herkes arasında içten bir affedicilikle yer değiştirdi. Onunla birlikte aile tamdı. Sadece sayıca değil, aynı zamanda ruh, uyum ve huzur içinde.
Birleşmiş bir şekilde her paylaşılan anın tadını çıkararak ve geleceğe güvenle bakarak her zamankinden daha derin bir mutluluk buldular. Yemek masası Demirhanlı evinin kalbiydi. Gelenek ve kahkahalarla canlanıyordu. Anneler zarafetle hareket ediyor, her yemekle besliyorlardı. Babaların şakaları ve hikayeleri odayı sıcaklık ve neşeyle dolduruyordu. Çocukların kahkahaları ve sohbetleri akşamın melodisiydi. Elif'in kızı şimdi beş yaşında gününü gururla anlattı, dedesini neşelendirdi. Her ses, çatal bıçak sesleri, sohbet, kahkahalar mükemmel bir uyum içinde karıştı. Bu sadece bir yemekten fazlasıydı, birliğin bir kutlamasıydı. Burada sevgi ve bağ her buluşmada yenileniyordu. Akşam yemeğinin neşeli karmaşasının ortasında Hira tanıdık bir ürperti hissetti. İçinde büyüyen gizli bir umut, henüz adını koymaya cesaret edemediği tatlı ve gizemli bir duygu. Elini karnına koydu ve Orhun fark etti. Bu gizli jestin anlamını anında kavradı, dudaklarında suç ortaklığı dolu bir gülümseme belirdi. Paylaştıkları bakış çok şey anlattı. Heyecan, sevgi ve destek sözü, bu yeni macerayı birlikte aşmak için sessiz bir söz. Bu sessiz alışverişte onlar için yeni bir bölüm başladı. Gelecek için hayaller ve umutlar örülüyordu. Aile gülerken Hira ve Orhun özel neşeleri içinde keyif sürdüler, şimdilik sadece onlara ait olan bu sırrın tadını çıkardılar. Bu yeni hayat, yakında ailelerinin dokusuna başka bir iplik katacak, ortak hikayelerini mutluluk ve şefkatle zenginleştirecekti. Sırları değerli bir hediyeydi. Akşama sıcaklık katıyor, günlük yaşamın karmaşasında paylaşılan bir hazineydi. Gelecek umutlarla parlıyordu. Hikayeleri bitmekten çok uzaktı, ışık ve umutla dolu, yazılmaya hazırdı. Haber yavaşça geldi, bahar esintisi gibi evi okşayarak ve uyuyan kalpleri uyandırarak. Elif içinde büyüyen yeni bir hayatın kesinliğini hissetti ve bu sırrı değerli bir şekilde sakladı. Kalbi gizli ama derin bir neşeyle parlıyordu. Azize söylediğinde sarılışı her şeyi anlattı. Bu, uzun zamandır bekledikleri bir rüyaydı. Nihayet gerçeğe dönüşen bir umuttu. Aile değişimi hissetti, anneler şefkatle çocuklara bakıyor, babaların kahkahaları evde yankılanıyordu. Herkes aynı duyguyu paylaşıyordu. Küçük jestler, kahvaltıda masaya konan fazladan bir bardak süt, gizli bakışlar ve paylaşılan gülümsemeler, bu değerli bekleyişi sessizce kutlama şekilleri haline geldi.
Elif sevgiyle kuşatılmıştı. Aile geleceğin umuduyla birleşmişti. Herkes destek ve gelecek çocuk için hayallerini sunuyordu. Her gün onları klanlarının yeni üyesiyle uzun zamandır beklenen buluşmaya biraz daha yaklaştırıyordu. Her şeyi şefkatle hazırlıyorlardı. Bekleyiş sakin bir melodiydi. Eski yaraları iyileştiriyor, evi ışık ve yeni bir huzurla dolduruyordu. Demirhanlılar sadece bir bebek beklemiyordu. Yeni bir dönemi, umut ve paylaşılacak mutlulukla dolu bir dönemi karşılıyorlardı.